Herkese benden selam arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber bilmiyorum, karışık oyunlar oynarız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber her zaman gibi arkadaşlar bugün e, Stick War Legacy oynayacağız. Kararımı şimdi verdim. Turnuva çılgın girelim ve arkadaşlar bu hileli. Stick War Legacy. Hileli olduğunu yarın, yani yarın derken bir sonraki yan yanlış şeyi. Lan oğlum. Ya yanlış şeyi. Abi neyse. Hileli en azından. Ya ben gene yanlış şeye bastım. Neyse arkadaşlar. Stick War Legacy hileli. Bir sonraki videoda nasıl hileli olduğunu anlatacağım. Adam direkt geliyor pislik.
Stay behind me. Attack.
Gel lan buraya. Hadi oğlum sen. Al bunu kafana ye. Saldırın. Bir tane daha şey. Bir dakika şundan alayım biraz. Yok bir dakika geri. Şundan biraz alayım. Aldım altın okçu. Aldım diyorum ya. Şundan da alayım biraz. Koşun aslanlarım. Öf. Arkadaşlar. Güzel bir gün başladık. Bence video çekmek için gayet güzel bir gün. Güneşli hava. Yani bence video çekmek için güzel bir gün arkadaşlar. Bir dakika. Odaya biri mi geliyor lan? Bir dakika. Ona göre durduracağım. Oğlum. Oğlum bu niye böyle garipleşti lan? Abi oyuna gerçekten de çılgınmış. Yok oraya değil. Kırdık. Ay çıka basıyordum yanlışlıkla. Kazandık. Ertan oradan açtık. Sıradaki oyunumuz.
Dendim. <laughs> Dan the Man zor hayatta kalmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, bugün size yüzümü göstereceğim. Hiçbir videomda size yüzümü göstermemiştim. Yüzümle karşı karşıyasınız. Malum sefer. Hadi lan maceraya girdim. Öyle iyi. Tipe bak ya. Hadi arkadaşlar yüzümü geri kapatın. Evet arkadaşlar, öyle bir reklam çıktı ki at, atlayamadım. Yani atlanmıyor reklam resmen. Bitse bile atlanmıyor. Öyle bir reklam ki. Yani P U B G reklamı. Bak gene reklam çıkarsa iyi çıkmıyor galiba. Çıkmıyor tabii. Bu arada zorda girdim ve hayatta kalmamadı bu. Ama zor. Oo, nasıl geliyor? Bir dur vurayım sana. Oğlum dur lan, vurayım sana. Ya oğlum saldırmayın lan. Oğlum bunlar benim fena canımı sö... Bunlar benim canımı fena şimdi. Geldik arkadaşlar. Oğlum yavaş lan. Hayvan gibi vuruyorlar ya. Bak şunlara çok sinir oldum ha. Oha ne oldu? Oğlum adamdan altın çıkmadan öldü. Yavaş yavaş. Eyvah. Alta bir boss geldi, gördüm boss'u. Alta bir boss gibi bir şey geldi. O ne büyük adam işte. Boss mu ne işte. Gel lan buraya. Oğlum yavaş vurun.
Merhaba. Güzel şarkı
Evet. Reklam atlandı.
Evet, adamlar güçlü geldi. Ay, boss'u öldürdüm. Şimdi sıra geldi şu pis adamlara. Bıyıklı amcalara geldi sıra. İlk önce altınları alayım ben. Buralarda altın falan bak varmış. Alın bir geri git lan. Hayır, o altına oh aldım. Boing boing. Balon patlatma reklamı çıktı. Oğlum hayırdır? A Oğlum bunlar fena can götürüyor ha. Zordaki adamlar. Sen kime ha, o kötü hareketi gösteriyor lan bu? Gördünüz mü? Kötü bir hareket yaptı. İşte ben bunu çoktan fark ediyordum ama ilk videoda söyledim dedim. Yani o kadar değil yani. Ama terbiyesiz, vallahi terbiyesizmiş. Hangi hangisi yaptıydı onu? Az önce az önce biri yapmıştı. Daha doğrusu herkes yapıyor ama işte az önce onu hangisi yaptı? Arkadaşlar söylemeyi unuttum baştaki gibi. Karakterimi değiştirdim. Hayır bak şu gösteriyor abi. Öldü sen. Hayırdır? Lan! Oğlum bak o kadar canım o kadar az ki. Hayır! Of ya, öldüm. Neyse bir daha girelim o zaman. Kolayda girmeden normalde de gene zorda gireceğim. Bak gene oh çok atmadı o adam. Ya ama bu adamlar da fena ya. Of.
Bunlar bir aşağı düşsün. Tamam, şimdi şimdiye kadar bir sıfır damage. Tamam. Bir dakika lan, ah. Gözüm kaşındı. Gözümü kaşıyım. Kaç kaç. Lan oğlum. Al işte damage yedim. Oğlum yavaş damage yapın lan. Oy orada atlam iyi oldu ha bak. Sıkmıyor ya. Hallettim. Hayır, bunları kıramadım. Ya gene reklam. Aa, F N F reklamı. İzleyek o zaman. F N F reklamı. Arkadaşlar F N F'yi sevenler varsa <laughs> seviyorum veya sevmiyorum yazsınlar. Ben çok seviyorum F N F'yi arkadaşlar. Ana geri zekalı öldü. Ay! Ay. Şu adamları Oy! Kaçlı fırlattım ben onları? Aa, Pokemon doğru. İzle. Güzelmiş reklam, çok beğendim. İki tane mi reklam var? Ne? Nasıl iki tane reklam olabiliyor ya? Ha, ikide iki reklam diyor. Kaçın.
Ay. Ay. Öldü zannettim. Ya oğlum bir vurayım sana. <laughs> Ölmüyor.
Oh my goodness.
Aa, Poppy Playtime şey.
Oh, I do not, I, I don't like the way he walks. How do I get out of here? Okay, wait, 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 wait. Can I go through here?
Arkadaşlar önce, arkadaşlar önceki videomda Poppy Playtime videosu.
Uh, uh, uh. Okay, okay, okay. He is definitely not that fast, right? Okay. Oh, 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 no, wait, what, what is that noise? There's no way he caught me. He's much slower than that. Ah! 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 He's in the vents! Yo! Oh, I do not like it. Why? I can't. No!
Poppy. Güzelmiş reklam, beğendim, çok beğendim. Hayırdır sen, hayırdır? Yaşlı amca almışsın artık geliyor. Ya yaşlı amca bana silahını sıkma. Kaç yaşında adam olmuşsun hala geliyorsunuz bana silahını sıkıyorsunuz. Baksana saçım beyazlamış. Aa, oyundaki bug'ı gördünüz mü? Yok bu bug değil bence saçmalık. Gördünüz mü ne oldu? Bir, bak birini tuttuğunuzda eğer biri sana ateş ediyorsa bir de e, sana geliyorsa mermi sana gelmiş gibi saymıyor. Canın da gitmiyor. Bunu düzeltilir iyi olur bak. Ne oldu, gelemiyorsunuz mu? Oha, ba bug'da kaldı adam. <laughs> Oğlum bug'da kaldı lan. <laughs> Tiplere bak ya. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bu videoda artık sona vereyim. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.